Hadi, hadi hızlı ol.
Tamam.
Ya gözünden yatacağım ya.
Tam olarak. <laughs> Oo, ben onu boş kağıt sanıyorum ha. Bize de göster, bize de.
Tuvaletini yapıyor.
Yeah. <laughs>
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın bu arada.
Evet arkadaşlar, like atmayı da unutmayın.
Evet.
Çok izliyorsunuz ama hep like'ları ve abone olmayı unutuyorsunuz.
Arkadaşlar bir önceki videomu hatırlıyorsunuzdur değil mi?
Evet, İlbey Asaf'ın arabasını açtık, denedik arkadaşlar, eğlendik.
Ve göstermişti herhalde.
Nefes Hira'nın da şu an bu müthiş güzel oyuncağına geldik. Ne var mini bunda, ben tam olarak anlamadım.
Arkadaşlar burada gösteriyor. Aslında yazıyor ama İngilizce de yazıyor olabilir.
Evet, Türkçe yazmıyor. Sen bize anlat artık, biz öğrenelim bakalım arkadaşlar.
Arkadaşlar burada gösterdiği hayvanlardan birisi çıkacak.
Bakalım bir oynatma.
İsimleri de altında yazıyor. İsimleri de altında yazıyor. Ve biz de burada sticker koymuş ya.
Bakalım nefes sıraya.
O sticker'ı hayvanımıza yapıştıracağız. Ondan sonra keçeli boyaya bir sıkma şeyini yapacağız. Ondan sonra o sıkma şuradaki şeyi sıktığımızda sıkma pompası, ondan sonra sticker çıkarttığımızda izi kalıyor.
Sıkma pompası gibi bir şey, evet.
Yıkadığımızda da çıkıyor.
Arkadaşlar bir şey sorabilir miyim?
Söyle babacık.
Şurada hani ne bu bread yazıyor ya, bu ekmek mi? Allah subhanallah.
<laughs> İngilizce.
<laughs> Ekmek herhalde.
Bilmiyorum babacığım, artık ondan esinlenmiş olabilirler.
Ben yiyeceğim onu.
Nefes Hira'nın anladığım kadarıyla onun içinden bir oyuncak çıkacak.
Çıkarsa.
Sen onu böyle bir pompa gibi bir şeye keçeli kalemleri koyup boyayacak mısın?
Evet, sıkmalı bir şey var. Boyasını sıkıyor
Ha.
Hey, çok heyecanlıyım.
kalemlerin.
Boyası var mı içinde? Bakalım.
İçinde var herhalde.
İçinde evet var.
Hadi bakalım.
Şu iki tane renk çıkacak herhalde, bilmiyorum.
Tamam, artık Nefes Hira bir açılışını yapsın artık. Bismillah diyelim.
Açılış başlıyor.
Wow!
Uçan kapak dönüyor.
Bomba gibi açıldı. <laughs> Evet kızım.
İçin aa, ekmek çıktı.
Ekmek değil bu.
<laughs> Hangisi o mini?
<laughs> Bread.
Bakalım.
Bakalım.
Bread.
Bakalım bunu. Neymiş bu?
Bread.
Evet.
Arkadaşlar burada bird yazıyor ve tıpatıp aynısı.
Bird. He, kuş mu acaba?
Hayır, bird yazıyor.
Birdie. He, birdie.
Ben onu bread sandım. Ekmek de herhalde. <laughs> Ben ekmek sandım onu.
Sen onu birazcık değişik düşünmüşsün.
Arkadaşlar bunu koyalım.
Evet babacığım.
Evet.
Bakın arkadaşlar, pompası çıktı bile. Bu böyle değil ama.
Bak ben biliyorum, şöyle takmam gerekiyor.
Nasıl bakalım?
Bunu
Sıkmak için.
Evet, oluyor mu acaba?
Sonra şuraya da kalemini takacaksın. Hangi renk takmak istersin? Sarı mı pembe mi?
Aa, iki renk çıktı. Hangi renkler çıktı?
arkadaşlar pembe ve sarı çıktı. Sadece iki renkle boyamak zorunda kalacağız. Şaka yaptım kendim.
Oo, olsun.
Sizin için bir sürü renk aldım.
Bu kalemlerden benim haberim yok. Bunu da mı aldırdın anneye sen? Eyvah eyvah, acaba kaç para tuttu bunlar arkadaşlar?
Yalnız bu biraz ağırmış.
82.
82 liraya bir şey mi var kızım? <laughs>
Bilmem ne çıktığını.
Tamam artık önemli değil orası ama o durmuyor ya.
Takla atıyor arkadaşlar bu.
Taklacı güvercin gibi.
<laughs>
Arkadaşlar bunlar da
Arkadaşlar önüne ben kapağı koyuyorum da.
Nefesini açsın bakalım kalemlerini.
Heh, burada.
Evet, İlbey Asaf açtı.
bunun nereden aldığı bilinmiyor.
Yırt gitti.
Abiyle siz onu açın, ben de şu Birdie'yi göstereyim arkadaşlara. Güzel bir şeymiş ya.
Ben onu ekmek sandım nasıl olduysa.
Bir de burada 10 tane kalem var. İkişer ikişer renk herhalde.
Ama burada
Kırmızı, mor, açık mavi, sarı, yeşil, bir de kahverengi galiba.
Kırmızı değil bu.
ben açayım mı? Ben açayım mı?
En baştaki ne? En baştaki ne?
Bu mu pembe?
Aa, pembeymiş.
Koyu pembe.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi miniler iş başında.
Dur bakıyorum.
Ben açayım mı acaba? Yırt poşeti oğlum, açılmıyorsa. Parmağını tak bir tane ha. Ver şimdi kardeşine oluş.
İşte stickerlar bunun içinde.
Oo, ben onu boş ya sanıyorum ha. Bize de göster, bize de.
Ama
Ha, biz öyle göremiyoruz. Çıkardığında bakarız o zaman.
Arkadaşlar burada kataloğu çıktı.
ay çok güzel. Katalog.
Kaç tane var ya, ben bundan 6 tane falan var sanıyordum.
Oo, o neymiş Nefes Hira?
Kataloğu.
Çevir bize kızım. Aa, kullanım kılavuzu gibi.
Bu da boyaları.
Neler yapıyorsun, ne oluyor?
Bunu kullanmamıza gerek yok.
Onu sonra inceleriz artık biz.
Şöyle koyayım.
Evet.
Evet arkadaşlar, içinden ona.
<laughs>
Kardeşim oraya koydu ya, aklıma bir şey geldi.
Tamam, sonra yaparız artık, neyse.
Arkadaşlar bunu kalemi buna koyacağız. Bunu açacağız.
Sıkacağız. Hayır yanlış yanlış, ucu buraya girecek.
Hayır hayır, kalemin ucunu. Kalemin ucu girecek o tarafa mini. Bastır bakalım ha.
Şimdi sıkarsan çok kötü olur.
Buraya hava.
Oraya o zaman Birdie'ye sık. Bize doğru sıkma lütfen.
Öyle mi sıkayım?
Sıktım.
Bakalım nasıl olacak. Sık bakalım.
Sıkıyorum. Bu ne?
Olmuyor mu? Dur bir ben deneyeyim bakayım mini kuşum.
Evet arkadaşlar, şimdi babam yapıp geldi. Bakıyoruz. Ne oldu?
Bakalım. Hızlı bas, hızlı bas.
Hadi.
Boya onunla, kalem gibi şimdi.
<laughs>
Aa, saçları rengarenk olacak.
Şöyle yapayım ben.
Evet arkadaşlar, Nefes Hira sarı renge boyadı bunu.
Arkadaşlar ben de deneyebilir miyim?
Dur bakalım Nefes Hira bir yapsın, ondan sonra denersin sen de.
Kardeşim izin verirse.
Birdie'nin saçlarını sarı yapıyor Nefes Hira. Sarışın Birdie olacak. Hızlı bas o pompaya kızım, çıksın içindeki.
Yalnız herhalde şurada da sarı saçlı biri vardı.
Hızlı bas, hızlı bas.
Ben buna bakacağım.
Hızlı bas bakalım.
Yok.
Aa, Sileras'ın sesi
Arkada.
Daha yeni uyandı Asil Aras.
geliyor.
O yüzden.
Uyurken çekmiştik videoları.
Asil uyuyorken çekmiştik abi.
Boyadın mı? Bizi görebiliyor muyuz acaba mini?
Hiçbir şey yok.
Aa.
Taştı biraz. Hadi. Hadi hızlı ol.
Tamam.
<gasps>
Sabırsızlanıyor Nefes Hira.
Bunu gidip direkt
Ama
merhaba.
şöyle hemen.
Gel gel, yer var, abiyle ablanın yanına gel.
Gel küçük, sen de bunları al istiyorsan.
Bir gelsin kameraya görünsün.
Tamam bir gel. Kameraya gel. Vereyim ben sana.
Oğluş. Arkadaşlara bir şey söylemek ister misin Asil?
Ne?
Evet.
Ne söyleyeceksin babam?
Asil sür, saçına sür.
Merhaba arkadaşlar der misin?
Tamam. Şidem.
Merhaba arkadaşlar der misin küçük ya?
Merhaba arkadaşlar da Asil. Daha yeni uyandım da.
Tamam.
Daha yeni uyandım.
Günaydın sana o zaman yakışıklı.
Günaydın.
Nefes Hira başka renkte boya bakalım nasıl olacak.
Saçı daha olmadı ki.
Çıkıyorum.
<laughs> Saçının hepsi olmadı mı? <laughs>
Minik bak. Asi buraya bak.
Oo.
Tamam.
Aha, araba da geldi tekrar.
<laughs>
Işıklı arabayı görünce Asil Aras çok seviniyor arkadaş.
Aç.
Parmaklarınıza dikkat edin. Çok hızlı dönüyor onun tekeri.
Asi dur dur, kumandası abi de. Al kullan.
Tamam.
Tabii oldu.
Evet arkadaşlar, Birdie'de arabayla ilgilenmeyi
Ana, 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 ana. Sakın yapma.
Allah.
bırakıyoruz. Birdie'ye bakıyoruz.
Anne şapkanı.
Asil Aras da arabayla oynamaya devam ediyor.
Birdie. Arkadaşlar Birdie poşet yemek istiyor.
Arkadaşlar araba dönüyor. Orada.
Birdie poşeti yiyecek.
Asil
Nefes Hira.
Ölümlerin talyeri.
Ver ben çıkarayım kızım.
Arkadaşlar şimdi pembe boyamızı aldık. Ben heyecanlandığım için yanlışlıkla burası da sıkıldı.
Wow, nefesinin çok güzel oluyor.
Oo, elleri mi yapıyorsun pembe?
Aman. En komik yanı ben bunu niye ekmek sandım? Şimdi ekmeklikten çıktı bu.
<laughs> Renkli ekmek olmuş.
<laughs>
Kurabiyeye dönüyor yavaş yavaş.
Burada Asilcikimiz ne yapıyor?
Bakalım Nefes Hira ne yapıyor? Elleri pembeye boyuyor.
Ne yapıyor?
Vay.
Ne buldu orada acaba?
Bize de göster Birdie'yi bakayım boyadıktan sonra. Saçlar sarı, eller pembe. Öbür elini ne renk yapacağız? Nefes Asil Aras.
Ben sana küstüm.
Öbür elini de
Neden küstün? Gel. Abiyle ablanın yanına gel.
arkadaşlar yanağına allık oldu yanlışlıkla.
Yanaklarına mı sürdün Nefes Hira? Nefes Hira bu böyle mi kalıyor? Çıkmıyor mu boyalar?
Çıkıyor suyu.
Ya anlattım, suyla yıkayacağız ya.
Ha, ne bileyim ben unutuyorum babacığım.
Al.
Sen de unutkan baba olmuşsun.
Oo. <laughs> Evet.
Asil bırak.
Artık o zaman ben sana su getireyim, onu bir yıka görelim nasıl oluyor.
Arkadaşlar şimdi ben bu kalbi seçtim. Hemen şurasına bir tanecik.
Sticker'ına da yapıştırdı arkadaşlar Nefes Hira.
Şimdi stikerin içine boyamamız gerekiyor galiba.
Şimdi
Boyasın bakalım Nefes Hira nasıl olacak.
onu ona ona ona.
Oo, hadi yap bakalım.
Mor bayağı.
Sık sık sık. Oo.
Niye bu köpürüyor?
Bize çevir biraz da Nefes Hira. Köpürerek çıkıyor, nasıl bir şeyse oğlum.
Çünkü bu çok sulu. Evet çıkartayım ben.
Su mu var içinde?
Çıkar bakalım onun nasıl olacak.
Birazcık daha.
Yaptı. Evet arkadaşlar çıkartıyorum.
Wow, kalbe bak.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir kalp oldu.
Şimdi ben de bir tane yapabilir miyim?
Bakalım babiş kuşunu. Şimdi kalemi mi değiştireceğiz?
Şimdi kalem düşsün.
Ben bunu kullanacağım. Tamam.
Tamam, o zaman kalemi ben bir değiştireyim senin renginde. Evet, İlbey Asaf'ta sıra arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bunun ucunda mor kalmış, mor çıkacak diye.
Bir yap bakalım nasıl olacak bu birdie. Hızlı sık.
Arkadaşlar bir sorunumuz mu var?
Ver bakalım deneyelim. Yok, hızlı sıkman lazım. Bu top olan yeri sıkacaksın.
Ne yaptı? Birdie'ye menek yaptı.
Evet arkadaşlar, İlbey Asaf biraz zorlandı. <laughs> Yüzüne gelmesin bak. Yüzüne gelmesin sonra sık.
Taşırarak bayağı ben.
Kenarlarından boya, içinde Ayde'de beyaz kalacak anladığım kadarıyla İlbey Asaf. İlbey Asaf'ın birdie'si ya da ekmeği.
Arkada Asil'in oyuncağının sesi çalıyor.
Ekmeği, İlbey Asaf'ın ekmeği bu. Nefes İra'nın birdie'si, İlbey Asaf'ın ekmeği.
Ya.
Ben bu boyaların sadece suyla çıkacağına pek ihtimal vermiyorum ama Nefes Hira.
Sen ihtimal vermiyorsun. Ben ihtimal ediyorum.
Bakalım göreceğiz. Evet arkadaşlar, İlbey Asaf da boyamaya devam ediyor. Ondan sonra
Fazla alayım biraz. Ya gözünden yatacağım ya.
etrafını tam olarak <laughs> mavi gözlü olur kızım ondan sonra birdie'nin.
Yaç.
Çıkar bakalım nasıl olacak. Ayde'yi çıkarın. Evet evet evet, çıkar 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 çıkar. Evet, çevir bize. Evet, çok güzel oldu.
Arkadaşlar
Şimdi ben size su getireyim. Su ile birlikte bir deneyelim bakalım nasıl çıkıyormuş.
Evet arkadaşlar, şimdi de yıkamaya geçiyoruz.
şimdi yıka yıka foşur foşur.
Su getirdik, yıkayacağız arkadaşlar bakalım ama ben birdie'nin
Bismillah.
temizleneceğini pek ihtimal vermiyorum. Sanki daha çok yayılıyor. <laughs>
Yol çıkıyor.
Aa, gerçekten çıkıyor ovalayınca. Daha yavaş, daha yavaş minik kuş.
Ben de bir deneyebilir miyim?
Saçlarını yap bakayım Nefes, saçlarını.
Saçlar.
Saçlar kolay da gövde biraz zor.
Evet, saçları daha rahat çıktı bak. Saçlar gitti. Rengi çıktı, çok az kaldı. Nefes Hira bunu yıkayıp
Ben de yapabilir miyim yine?
Saçların kalıyor gidiyor.
temizleyecek. Evet arkadaşlar, Nefes Hira Birdie'sini yıkayıp temizleyecek.
Yine ben de yapabilir miyim? Aa, benim boyam.
Siz de o ara kanala abone olun lütfen. Videomuzu kapatıyoruz arkadaşlara, güle güle söyleyin.
Arkadaşlar size bir şey göstereyim mi?
Eyvah.
<laughs> Tuvaletini yaptı.
Birdie'nin suyunu çıkardı nefesi.
Tuvaletini yapıyor.
Yeah.
<laughs> Alıyoruz. Ama pek çıkmadı şuralara ama.
Benim boyam biraz
Tamam.
Kendi şuralara çıktı biraz.
kalıcıymış.
Evet, bayağı saçları maçları çıktı. Bir kurut bakalım. Kullanımı da gayet kolaymış.
Gayet kolay bir kullanımı var.
En son çok tüy düşmüş.
Ve çok böyle yıkadığımızda çok yumuşak oluyor.
Tüy var. Arkadaşlar o saç döküyor.
Şimdi yıkıyoruz.
Tüyleri mi döküldü?
Şimdi kuruluyoruz.
Evet, Nefes Hira'nın Birdie'si.
Ben de kurulayabilir miyim?
Bir göster bize bakalım. Aa, gerçekten oldu.
Ha, kukuru.
Birdie'yi kuruttu. Daha sonra oynamaya devam edecek miniler.
Arkadaşlar bakın.
Bebek yaptı.
<laughs> Bornozlu oldu.
<laughs> Bebek yap.
Bebek Birdie.
Bebek ekmek.